Paradoks üzerine kurgulanmış ve bir çeşit sonsuz döngüyü anlatan Triangle'ın puanının hak ettiğinin çok çok altında olduğu söylenebilir. Filmi doğru okuyamayan, inceliklerini anlayamayan seyirciler filmi vasat olarak niteleyebilirler. Film hem senaryo hem kurgu hem de oyunculuk açısından oldukça başarılı ve çok çok ince detaylara sahip bir paradoks filmi.
You know what I do when I have a bad dream?
Öncelikle filmin genel senaryosuna bir göz atalım ve daha sonra sorularla filmi okumaya ve filmin ince noktalarına bakmaya çalışalım. Film, otizm hastası oğlu olan bir annenin çocuğuna sarılıp gözyaşı dökmesiyle başlıyor. Jess daha sonra birkaç kişiyle denize açılır ve denizde yatları alabora olur. Şans eseri yakınlardan geçmekte olan bir gemiye binerler.
Oh, thank God.
Ancak bu büyük gemide ortalıkta hiç kimse görünmemektedir.
Hello? Where is everybody?
Fakat Jess diğerlerine adeta bir dejavu yaşadığını ve gemiyi önceden hatırladığını söyler.
I recognize this corridor.
Everything you see, you have seen before.
Bir süre sonra Jess'in arkadaşları öldürülmeye başlar. Katil ise Jess'in ve hiç kimsenin beklemediği birisidir. Jess'in ta kendisidir. Şimdi sorularla Triangle'ın derinliklerine inmeye çalışalım. Filmin en başındaki yat sahnesinde Jess kazayı, döngüyü, arkadaşlarının ve kendisinin başına gelecekleri biliyor muydu? Jess tüm yaşanacakları ya da yaşananları net olarak hatırlıyordu demek yanlış olur. Çünkü Jess'in yaşadıklarını ilk kez yaşıyor gibi şaşırdığını, korktuğunu ve birkaç kez ölümden döndüğünü görüyoruz. Ama Jess hiçbir şey hatırlamıyor da değil. Örneğin Greg'e dejavu yaşadığını söylüyor veya diğer zaman döngülerinde bulunan kendisinin yaşadıklarını zaman zaman hatırlıyor. Yani Jess gemiye binerken ne her şeyi tamamen hatırlıyor ne de hiçbir şey hatırlamıyor. Kendisini neyin beklediğini biliyor ama gemide tam olarak neler yaşanacağını bilmiyor. Burada aklımıza şu soru gelebilir. Jess bu döngüyü sayısız kez ya da pek çok kez yaşadıysa neden başına gelecekleri en ince ayrıntısına kadar hatırlamıyor? Döngü her başladığında Jess'in başına gelenler birebir aynı değil. Filmde Jess'in olaylara müdahale edebildiğine ve değiştirebildiğine dair örnekler var. Örneğin ilk döngüde tiyatro sahnesinde hem Sally hem de Donnie maskeli tarafından öldürülüyor ama ikinci döngüde Jess onları kurtarmayı başarıyor.
You're fucking schizo.
We don't have much time.
Don't you point that thing at my way. Go, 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 go!
Yani Jess genel olarak gemiyi, döngüyü, yaşananları hatırlasa bile olaylar değiştiği ve her defasında farklı şeyler olduğu için her şeyi net olarak bilemiyor. Bir ikinci nokta da şu. Döngü tekrar başladığında Jess'te fiziksel değişimler de oluyor. Örneğin bu sahnede döngü tekrar başlıyor. Döngü her tekrarladığında Jess'in zihninde yüklemeler ve gelgitler yaşanıyor olabilir. Bu da her şeyi ayrıntılarıyla hatırlamasına engel olabilir. Acaba bu yaşanan kaçıncı döngü? Filmde yer alan kolye sahnesi, kazadan sonraki martıların göründüğü sahne, not sahnesi ve Sally'nin ölüm sahnesinden anladığımız kadarıyla bu döngü daha önce onlarca kez yaşanmış. Ama bizim izlediğimiz yaklaşık yüz dakikalık süre boyunca filmde tam olarak üç tane döngü var. Benim film analizi yaparken aldığım kısa notları ekranda görebilirsiniz. Bu ekranı dondurarak notları inceleyebilirsiniz. Döngü ne zaman başlıyor? Filmdeki döngüler Jess hariç diğerleri öldüğü zaman tekrarlanıyor.
Returns when everyone's dead.
Bu sahneye dikkatli bakarsanız görüntü atlamalarını görebilirsiniz ki bu bilinçli olarak filme yerleştirilmiş bir ipucu. İlk döngüde Jess hiç kimseye zarar vermek istemiyor ama üçüncü döngünün sonunda maskeli Jess'e dönüşüyor ve herkesi öldürüp diğerlerinin gemiye çıkmasını engelleme planını uygulamaya koyuluyor. Jess döngüyü kırarak çocuğuna kavuşabilecek mi? Ne yazık ki hayır. Hatırlarsanız gemiye ilk adım attıklarında geminin ismi olan Elias'ın Yunan mitolojisinde rüzgar tanrısı anlamına geldiğini öğreniyorlar. Elias'ın oğlu tanrılar tarafından bir kayayı bir dağın tepesine çıkarıp tekrar aşağıya yuvarlanmasını seyretmekle cezalandırılmış. Bunu sonsuza kadar yapacaktı ve onun cezası buydu. Jess de aynı tür bir ceza ile karşı karşıya. Çünkü o da otistik oğluna kötü davranıyor ve şiddet uyguluyordu. Jess her döngüde çocuğuna ne kadar kötü bir annelik yaptığının farkına varacak, büyük pişmanlık duyacak ama ona asla kavuşamayacak. Çocuğu her seferinde kazada ölecek. Filmde düz olarak ilerleyen tek bir zaman mı var? Einstein fiziğinde zaman düz bir çizgi gibi ilerler. Asla geriye dönmez. Birbiriyle iç içe geçmez.
Ancak Triangle'daki zaman algısı kuantum fiziğinde örneklerini gördüğümüz zaman algısına yakın bir çizgide. Filmde zaman daire olarak ilerliyor ve birbirinin içine geçmiş farklı zamanlar var. Mekanlar aynı ama zamanlar farklı. Mekan aynı olduğu için karakterler birbirleriyle çakışabiliyor. Bir döngüde ölen bir kişi diğer döngüde hayatta olabiliyor ve canlı olarak görünebiliyor. Jess zamanlar yani döngüler arasında geçiş yapabilen tek kişi. Bunun sayısız örneği var. Örneğin saat sahnesi. Diğerlerinin saati on bir otuz iken Jess'in saati sekiz on yediyi gösteriyor ve geminin saatiyle aynı. Çünkü Jess mekan olarak onlarla birlikte olsa da zamansal döngüde onlarla birlikte değil. Yemekhaneye ilk geldiklerinde masa taze meyvelerle dolu. Hatta bu meyvelerden yiyorlar bile. Ancak Jess bu sahnede meyvelerin çürüdüğünü görüyor. Bu da onun farklı bir zaman döngüsüne geçiş yaptığını gösteriyor. Daha zor sorulardan bir tanesi. Jess anahtarın teknede yanında olduğunu söylemişti. Peki nasıl oluyor da anahtar gemiye düşüyor? Jess'in hurdaya dönen araçtan anahtarı alması imkansız ve almıyor da. Jess anahtar teknede yanında mıydı sorusuna evet diye cevap veriyor. Çünkü gerçekten öyle olduğunu düşünüyor. Filmde zaman herkes için düz bir çizgi gibi ilerlese de onun için bu söz konusu değil. Jess kendisi bile farkında olmadan döngüler arasında yani zamanlar arasında bir geçiş yapabiliyor. Onlar henüz teknedeyken büyük gemide Jess'in diğer versiyonları mücadeleye devam ediyordu. Bu sırada benim gördüğüm kadarıyla iki kez reset olayı gerçekleşti. Çünkü Jess tekneye binmeden iki kez uyudu. İlki takside, ikincisi ise teknenin içinde. Bu sırada bir kez bile reset olayı gerçekleştiyse ki kesinlikle gerçekleşti, Jess'te bazı zihinsel gelgitler olması normal. Yanında olmayan anahtarları yanında gibi hatırlıyor olabilir. Bu anahtarları ikinci döngüdeki Jess düşürüyor ki bu da filmin içerisine yerleştirilmiş harika bir paradoks. Çünkü ikinci döngüdeki Jess ilk Jess'in geleceği. İlk Jess'te anahtar olmadığına göre ikinci döngüdeki Jess'te de anahtar olamaz. Sonuç olarak bence anahtar sahnesi büyük bir paradoks filminin içerisine yerleştirilmiş mini bir paradoks örneği. Çünkü filmde yer alan her sahnenin döngüsel olarak olasılığı mümkünken sadece bu sahnenin gerçekleşmesi mümkün görünmüyor. Ceset nereye kayboldu ya da nasıl kayboldu? Bu sahnede denizin üzerinde Downey'nin cesedi görünüyor. Bu cesedi Victor'a göstermek isterken cesedin artık orada olmadığını görüyor.
No, Danny was there.
Bu nasıl oldu? Ceset nereye kayboldu? Jess'in zamansal çizgisi diğerlerinden farklı.
How did you get here so fast?
Victor, you got, you gotta listen to me.
Aynı mekanda olsalar da Jess aynı zaman diliminde değil ve döngüler arasında farkında olmadan geçişler yapabiliyor. Jess cesedi ilk gördüğünde üçüncü zaman döngüsündeydi çünkü cesedi artık maskeli olmaya karar verdiği döngüdeyken suya atmıştı. Victor ilk zaman döngüsünde yer aldığı için cesedi göremiyor. Tüm olaylar neden Jess'in başına geliyor? Onun özelliği ne? Aslında bu sorunun cevabı gemiye ilk bindiklerinde veriliyor. Elias'ın oğluna tanrılar tarafından verilen cezayı hatırlayın. Bir kayayı dağın tepesine çıkaracak ve onun aşağı yuvarlanmasını seyredecek. Sonra tekrar ve tekrar sonsuza kadar. Bence Jess otistik oğluna kötü davrandığı için bu cezaya çarptırılıyor. Bu cezayı sonsuza kadar bir paradoks olarak yaşayacak. Şimdi de filmde yer alan bazı ince göndermelere hep birlikte bakalım. İncelememi istediğiniz ve anlamakta zorlandığınız beyin yakıcı filmler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz.